Asayiş, nümayiş, becayiş, sitayiş. Eski terimlerle, Osmanlı terimleriyle haşır neşir olan bir arkadaşımız vardı. Yok mu? Arşivde bu yok. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Evet, asayiş diyen, asayiş diyen, nümayiş diyen, nümayiş, becayiş, sitayiş. Göreceğiz. Çoğunluk becayiş demiş ve becayiş diyenler kazandı. Ve acaba büyük kazanan, bu yarışmanın kazananı, birincisi ve ikincisi kim oldu bir görelim. İşte geliyor listemiz. İşte kazanan Büşra oldu. Büşra uzun zamandan beri birincilikteydi ve hiç bırakmadı. Ve hemen ardından Koray geliyor. Büşra ve Koray'ı ben sahneye davet edebilir miyim? Bir sonraki yarışmamız tam 40 dakika sonra çok daha kolay olacak, çok daha hızlı olacak. Ata tohumlarımız Büşra Hanım'a gidiyor. Koray Bey'e de ister buz gibi, ister sıcacık kahvelerini Luffy'den içmesi için hemen şöyle bir kartımızı vereceğiz. Buyurun efendim, Koray Bey zannedersem. Buyurun, hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkür ediyoruz. Ve şampiyon geliyor, Büşra Hanım geliyor. Büşra Hanım. Alkışlar gelsin şampiyona. Büşra Hanım, dikili bir ağacınız var mıydı bu zamana kadar? Harika. Biraz daha fazla olsun istiyoruz dikili ağacınız. Çünkü bu ağaçlar bize değil, geleceğimize, çocuklarımıza yatırım. Çevremizi, doğamızı koruyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bizlerle olduğunuz için. Ata tohumlarını armağan ettik. Güvenli ellerde. Bizlerle olduğunuz için teşekkür ediyoruz. 40 dakika sonra ikinci yarışmamızda yine bizlerle birlikte olacaksınız.